Kadın Danışma Merkezi. Kadın Danışma Merkezi'ne mi gelmek istiyorsunuz? Ben yolu tarif edeyim. Ulus Metro çıkışında tabelalarımız var. O yolu takip edin. Kadın Danışma Merkezi burada. Tamamdır, bekliyoruz. İyi günler diliyorum.
Eşyalar için, elbise için, koltuklar için geldim. Benim okula gidiyordu kızım, ondan öğrendim.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, ben sizi görüşme odasına
Büyükşehir Belediyesi'nin kadınların yanında bu hizmetten memnunum. Büyükşehir Belediyesi'nden çok teşekkür ederim.
Şiddet, hakaret, karakola gittik. Polis götürdü bizi. Önceden hiç haberim yoktu. Keşke daha önce bilseydim diyormuşum. Diyorum 30 senedir boşa çekmişim yani.
Ben eşimden şiddet görüyordum. Bir gün yine şiddet gördükten sonra 155'i aradım. Polis sayesinde bu merkezden haberim oldu. Hayata tutunmamız için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Allah razı olsun onlardan, sağ olsunlar.